Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Tamirhane galasındayız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok heyecanlıyım. Bülent Şakrak'ta, Erkan Kolçak Köstendil'de benim ailemden insanlar. Ceyda'yla, Cansu'yla biz kocaman bir aileyiz ve gurur vesilesi bizim için. Yıllardır hayal ettikleri şeyi başardılar ve onları bütün böyle koltuklarım kabara kabara izleyeceğim açıkçası. İyi bir film olduğuna da çok eminim.
Evet. Sizin peki hayalleriniz var mı? Yazmak, yönetmenlik yapmak, yapımcılık yapmak gibi.
Var. <laughs> Benim zaten bir uzun metraj yazdığım bir sinema filmi var.
Hangisidir?
Bir arkadaşımla birlikte yazmıştım.
No.
Zamanı gelince belki o olur, belki birlikte Elçinlerle ürettiğimiz bir proje var. Belki o yakın zamanda bir sürpriz yaparız.
Ha. Nasıl bir proje peki? Biraz bahsedebilir misiniz?
Böyle Alican, Elçin ve benim olduğumuz böyle mini bir dizi hayal ediyoruz.
Süper.
Umarım yakında güzel bir sürpriz yaparız herkese. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Onun dışında neler yapıyorsunuz peki? Her şey yolunda mıdır?
Onun dışında yolunda yeni şarkımızın klibi çıktı. Çok mutluyuz.
Aa, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Bir de Ankaragücü'yle ilgili bir filmde oynuyorum Ankara'da. Tek Yürek ismi. Onun çekimlerinin bitmesini bekliyorum. Çok güzel gidiyor. Yeni dizi görüşmeleri de var. Umarım en kısa zamanda ekran karşısında olacağım tekrar.
İnşallah. Peki taraftarlık var mıdır? Ankaragücü ya da İstanbul takımları.
Evet, İstanbul takımlarından birine taraftarlığım var. Hatta onlar için bir marş bile yazdım, öyle söyleyeyim. Önümüzdeki sene belki çıkacak.
Hangi takım?
Beşiktaş.
Beşiktaş için marş yazdınız.
<laughs> Evet, aynen, aynen.
Şampiyonluk marşı mıdır peki?
Yani onlar nereye nasıl koymak isterlerse, yani ben onlara hediye olarak yazdım.
Aha, süper.
Beğenirlerse belki şampiyonluk marşları olur, hiç bilmiyorum.
Ya, çok teşekkür ederiz Sitare Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sizi görmek çok güzeldi.
İyi seyirler.
Sağ olun, hoşça kalın.
Bana beyaz onları. Aa,